İkisi de bu tarafta var.
İpek hala çatışıyor mu lan?
İpek de ölmek üzere.
Ben bayıldım. Arkandayım.
Neredesiniz? Dur orada dur.
Biri geliyor.
Biri geliyor. Geldi geldi. Bırak beni bırak.
Vay arkadaş. Demek ki böyle ha, kalabalık yere inmeyecekmişiz demek ki.
Değil mi?
Tamam komutanım.
Estağfurullah efendim.
Soldan sıkıyorlar Enes.
Gördüm gördüm.
Sıksınlar boşver, bize sıkmıyorlar. Oh, yıldık neredesiniz be bize?
O değil de kız nereye düştü?
Abi oyuncak var mı?
Oo, Betül oradalar. Betül kaçtın mı?
Allah.
<laughs>
Tamam onu burasıya kadar zaten.
Hepiniz öldünüz mü lan?
Gördük gördük.
Hayır öldünüz mü diyorum, gördünüz mü değil. Eşşoğlu eşek.
Hı.
Yarım saattir seni arıyoruz.
Oo.
Ben orada öldüm bak.
Yapma la. Hatunum benim ya.
Betül Kirazlı diyor, gördün mü? Orada diyor öldü diyor, hakkın rahmetine kavuştu.
Hakkın rahmetine mi diyor?
İnsan bir çiçek bir şey koyar oraya. Bu gidişle sonsuza kadar yatamayacağız herhalde.
Yeter. Helal. Adamdaki enerjiye böyle. Birden hareket eden canlı yok ya. Alan daralmıyor. Alan daralmıyor. Hadi ver.
Süresi doldu aslında.
Marked a location.
Süresi doldu. Şimdi alanı vermesi lazım. Bir küçültse şöyle millet hemen üşüşür. Şimdi alan çok büyük olduğu için millet kımıldamıyor. Bu ne ki? Ana millet resim mesim yapıyor yere.
Aynen.
Vay be. Biz iyice amatörleşmişiz ya. Ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Et bakalım ne yapacaksın? Selamlama mı yapacaksın? Bunlar sandıktan mı çıkıyor?
Bu Royal Pass'ta 20 level olduğum içindi.
Ha.
Öyle.
Vay arkadaş. Ben yine sağa sola bakayım da. Taklaya gelmeyelim. O kadar çıktık buraya kadar. Şimdi alanı kapatacak.
3, 2, 1. Biri gitti bak alandan. Güm.
Hı. Şimdi.
Aynen. Şurası. En ideali. Yine de kontrollü gidelim. Nasıl motora koşar? Ben pek motor falan sevmiyorum. Araba da sevmiyorum. Niye? Ses yapıyor ya. Duyamıyorsun. Aha. Nerede la bu millet? Aha.
Hı, tam karşında.
Sorunca demek ki ortaya çıkıyormuş. Aha.
Oo, çok fena yedim. Yoldan geliyorlar.
Gel gel gel, içeri gir. İçeri gir.
Tamam, geliyorum.
Hangi yoldan geliyorlar?
Ana yoldan.
O görüş açını kapatıyor. Bu tarafta bu cama gelsene.
Bir görebilsem. Ana yol dediğin şey mi? Soldan mı geliyorlar?
Ya şu caddede yol var ya
Tamam, onun ne tarafı işte?
abi.
Ne oluyor lan? Gel beni kaldır. Caddeden geldiler ya, nasıl görmedik gülüm sabahtan beri.
Alan. İçimizden geçti.
Gelsin gelsin, bir şey olmaz. Uçacağız.
Bomba attılar.
Uçacağız. Arka camdan çıkalım.
Yardım yapam.
Arka camdan çıkalım.
İlk yardım yap da öyle.
Ya ben geri düştüm.
Haydi.
Enerji yükselmedi çünkü.
Geliyorum.
Sana biraz sıkıntı olacak ama. Oo.
Ağzıma attı bombayı.
İkimizi birden <laughs> kaldırdı. Hadi bugünlük bu kadar yeter gençler. Görüşürüz.
Aha adam lan.
Hani nerede?
Helal lan sana Doruk. Tamam kestik.
Var mı küçük bir şeyler?
Devam ki.
<laughs> Ezdi adamı. Burada bir yerde.
Bayıldıysa çok yaşamaz zaten, sıkıntı yok. Aha Doruk birini ezdi valla.
O bende Doruk dur dur.
Neredesiniz lan?
Bot da herhalde o ya öldürdüğümüz.
Ben bulamadım ya. Ölmüş herhalde.
Aha drop düştü.
Drop'un düştüğü yeri kesebiliyorsanız kesin.
Buraya pusu atabiliriz.
Nereye düştü?
Tam bizim olduğumuz yerin 10 metre ilerisinde.
Betül arkandayım, korkma, yürü.
Tamam, ben onlara yardıma gideyim.
Arkandan vuracaktı Betül ha.
Sen mi vurdun?
Ha.
Sağ ol canım.
İşte o yüzden arkalı önlü gideceğiz her zaman. Öyle yan yana gezmeyeceksin. Yan yana gezersen ördek gibi vurulur. Doruk yine yargı dağıtıyor.
Sonunda şu silahı mermileri buldum ya.
Mehmet yukarıda.
Kıyafet var mı şeyde, baktınız mı? Ha?
Nereye gidiyoruz abi, işaretleyin beni.
Devam. Eşşoğlu eşek. Az önce karla bana sallayan bu arkadan ya. Ya burası çok açıkta kaldık. Arkamızı kollayamayacağız. Mecbur gezelim bari. Ben şuraya çıkacağım ya. Aynen Betül. En sağlam yer orası gülüm. En sağlam yer orası. Çıkacaksın, oturacaksın, sağa sola bakacaksın. Buraya drop düşmüş. Enes nerede? Adam burada. Betül.
Ne oldu?
Yardım et. Adam arkanızda, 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 arkanızda.
Oğlum hepimizi mi bayılttı lan?
Kaldır Betül, neredesin? Evin içine girdim.
Dur dur. Öldürdü beni ya. Göremedim ki nerede olduğunu.
Bir de gösterdim ya. Vay arkadaş. Bedavadan verdi geli ya. 19 kişi kaldı. Araba. 4 kişi indi arabadan. Betül yardım et. Betül.
Allah kahretmesin lan.
Betül yardım et.
Bir dakika.
Orayı siktir et. Gelebiliyorsan bana gel. Kendini yerini hiç belli etme gülüm, hemen altındayım ya.
Abi alırsınız.
4 kişiler. 4.
Sana gelseydim de kalkmak için göreceklerdi beni.
Lan ben görmedim adamları. Tam adamlar oradaymış.
Şuradaydın hemen. Hiç ateş etmeyecektin.